En çok ilgi çeken sanat eserleri hangisi? Sanat, insanlığın en eski ve en önemli ifade biçimlerinden biridir. Müzik, resim, heykel, edebiyat, tiyatro, sinema gibi farklı türleri olan sanat, insanların duygularını, düşüncelerini ve hayallerini ifade etmelerine olanak tanır. Sanat eserleri, izleyicilerde farklı duygulara ve düşüncelere yol açabilir. Bazı sanat eserleri, izleyicilerde güçlü duygusal tepkiler uyandırırken, diğerleri daha soyut ve düşündürücü olabilir. En çok ilgi çeken sanat eserleri. En çok ilgi çeken sanat eserleri, genellikle aşağıdaki özelliklere sahiptir. Duygusal olarak güçlüdür. İzleyicilerde güçlü duygusal tepkiler uyandıran sanat eserleri, genellikle daha fazla ilgi çeker. Anlamlıdır. İzleyicilere bir şeyler anlatan sanat eserleri, genellikle daha fazla ilgi çeker. Yaratıcıdır. Yeni ve farklı şeyler sunan sanat eserleri, genellikle daha fazla ilgi çeker. En çok ilgi çeken sanat eserlerinden bazıları. En çok ilgi çeken sanat eserlerinden bazıları şunlardır. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa, Vincent van Gogh'un Yıldızlı Gece, Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı, Johannes Vermeer'in İnci Küpeli Kız, Claude Monet'nin İzlenim, Gün Doğumu, Edvard Munch'un Çığlık, Pablo Picasso'nun Guernica, Andy Warhol'un Campbell's Soup Cans ve Jean-Michel Basquiat'ın Zenginler ve Fakir. Sonuç olarak, en çok ilgi çeken sanat eserleri, genellikle duygusal olarak güçlü, anlamlı ve yaratıcı olan eserlerdir. Bu eserler, izleyicilerde güçlü duygusal tepkiler uyandırır ve onlara bir şeyler anlatır.